Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Topal. Bugün böyle ağaçların arasından sesleniyorum. Artık yaz ayı geldi Japonya'ya. Türkiye ile aynı dönemlerde aynı mevsimi yaşıyoruz. Şu anda yedinci ayın ilk günlerine girdik. Bu videomun konusu Japonya'ya hangi ayda turistik olarak seyahat etmemelisiniz? Yani Japonya'ya gelmemeniz gereken en önemli ayı söylüyorum. Bu ay bence Haziran, Temmuz, Ağustos ayı. Bu üç ayda Japonya'dan kesinlikle uzak durmalısınız. Neden? Şu an Japonya en sıcak günlerini yaşıyor ve bu sıcaklardan bunaldım. Siz de eğer Japonya'yı turistik olarak ziyaret etmek istiyorsanız ve çok sıcak, çok nemli anlarda seyahat etmek istemiyorsanız bu söyleyeceklerime kulak verin. Haziran ayı, Temmuz ayı ve Ağustos ayında kesinlikle Japonya'yı ziyaret etmemelisiniz. Ziyaret ediyorsanız da Aichiken bölgesine gelmemelisiniz. Aichiken eyaleti Nagoya, yani büyük şehir olarak sizin anlayacağınız şekilde o şekilde söyleyeyim. Çünkü Japonya'nın en sıcak bölgesi buralar. Şu anda hava sıcaklığı otuz iki derece. Tabii ki o derecenin hissettiği, benim hissettiğim elli altmış, artık Allah ne verdiyse yani güneşi gördüğün anda böyle eriyorsun. Belki benim vücutum yağlı olabilir, ondan kaynaklanıyor olabilir ama yağ oranımı da bayağı düşürdüm yani yüzde yirmiye falan düşürmeme rağmen böyle bir sıcak yok. Yaz ayları Japonya gerçekten çekilmiyor. Nem yüzde seksen beş, yüzde doksanları buluyor. Geneli zaten yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş. Yazın ortalarında bir fırtına geliyor. Ondan sonra hava sıcaklıkları düşüyor tabii ki. O zamana kadar gerçekten çok sıcak. altıncı ayda yağmur mevsimi Japonya'nın genelinde. Tüm Japonya'da çok yağmur yağıyor. O dönem çok yağmurlu geçiyor. Suyu da evden çıkmak istemiyorum. Bugün biraz bunalım oldu herhalde bu video. Yani sıcaktan bunaldığımı belirtmek istedim. Hem de böyle bir videoda olmuş olsun istedim. Japonya'yı ziyaret etmek isteyenler olabilir. altıncı, yedinci, sekizinci ayda gidiyorsanız direkt Okinawa'ya gidin veya Hokkaido taraflarına gidebilirsiniz. Oraların da sıcak olduğunu biliyorum ama zaten deniz kenarının sıcak olması lazım Okinawa'nın ki rahat rahat eğlenebilirsiniz. Gerçekten artık Japonya'da yaşayanlar veya yaşamayı bundan sonra düşünenler bu sıcak mevsimleri zaten deneyimliyorlar veya deneyimleyecekler. Bunu yapacak bir şey yok. Ama gerçekten benim için Japonya'da altıncı, yedinci ve sekizinci ay. sekizinci ayda yaz tatili olduğu için iş yeri de bir on günlüğüne falan yaz tatiline giriyor. O zaman keyifli olabiliyor yani, sıcak ve yaz eğlenebiliyorsun ama çalışırken gerçekten gerçekten şöyle su gibi oluyorsun yani. İş yerinde şey yapıyorlar. Aklımda kalan bir anekdot, bunu da paylaşmak istiyorum. Ben küçükken bizim ineğimiz falan hiç olmamıştı da yani. Babamın teyzesinin ineği vardı. Onlara küçükken e, şey yaparlardı. Tuz, tuz. Onların yemeklerine tuz katarlardı. Salamura tuz, e, turşuluk tuz mu? Tam olarak hatırlamıyorum ama bir tuz katarlardı yani. Neden diye sormuş olduğumda yani yaz aylarında iyi bir şey olduğunu söylüyorlardı. Dejavu'yu tam e, yıllar sonra Japonya'ya geldiğimde yaşadım. Bir fabrikada çalışıyorum. Fabrikada çalışırken işte yaz ayı geldi. altıncı ay, yedinci ay geldi. E, mola yerinde bir tane şekerler vardı. Mola odasında yani hot kona diyorlar. Dediler ki bana o şekerlerden alıp yememi söylediler.
Ama o güne kadar hiç bir şey görmemiştim yani. O zaman fabrika deneyimine de yeni başlamıştım, fabrikada çalışma deneyimine. Bir iki ay olmuştu işte. Dördüncü ay gibi başladım. Altıncı, yedinci ay geldi. Şey oldu yani. Orada bu şekerler vardı. Şaşırdım. Çünkü Japonya'da iş yerleri falan öyle bir şeyler ikram etmez. Hatta içecekleri falan bile fabrikanın içerisinde otomatla ucuz fiyatlı olmak şartıyla kendin satın alıyorsun. O çalışmış olduğum fabrikada su sebili falan vardı. Neyse, konuyu çok uzatmayayım. Orada şeker görünce çok şaşırdım. Bana da özellikle yememi söylediler yani şekerden. Molalarda bir tane, iki tane. Şekeri açtım. Hayatımın şokunu orada yaşadım. Ben hayatımda ilk defa tuzlu şekeri orada yedim. Şeker tuzluydu yani. Tuzla, tuzlu ve tatlı aynı anda yani. Neden diye böyle sordum işte. Sıcak aylarda vücutun tuz su tutuyormuş galiba. Öyle bir şeyler söyledi bana. Yani bunu yemezsem taicho'mun varı olabileceğini, yani taicho varı ne demek? Hep birbirine dolaştı. Anılarım gözümde canlanınca Türkçeyi de unuttum. Yani vücudum kötü hissedebileceğimi söylediler. Eğer bunu yersem, su da içersem bir şey olmayacağını söylediler. Ve ilk şoku orada yaşamıştım hayatımla ilgili. Yani yıllar önce ineklerin yediği şekeri biz de burada yemeye başladık falan diye hem iyi hem de böyle bir beni düşünmeye sevk eden bir deneyim olmuştu. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Türkiye'de fabrika deneyimim olmadığı için bilmiyorum. Türkiye'de de siz yaz aylarında sıcak zamanlarda çalışanlar varsa işçilerin şeyleri, e, sağlık durumları kötüye gitmesin diye, yani böyle bir bayılmasınlar veya taureri olmasınlar diyorlar burada, yani bayılmak anlamına geliyor. Şekerli ve tuzlu şekerler falan o şekilde bir şeyler kullanıyorlar mı? Bir de mola zamanlarında da çok şaşırmıştım. Yaz ayları dışında mola süreleri sabit. Yani onar dakika veya bir saat veya kırk beş dakika, ama yaz ayı olduğunda bu molalarda iki saatte bir oluyor normalde. Yaz ayı geldiğinde özellikle su içmek için suibun hokyu diyorlar, yani sıvı almak için mola oluyor. O da her saat başı oluyor yani. Normalde iki saatte bir mola oluyor. Mola bittikten sonra bir saat sonra bir anons geçiyor. Suibun hokyu no jikan desu diyor yani. Kesinlikle suyunuzu için falan diyor. Yani sıvınızı alın. Artık vitamin mi içiyorsun, enerji içeceği, su, çay ne içiyorsan. Onun için ayrı bir zaman var. Fabrikalar bu şekilde çalışıyor. O zaman da yaptığı iş herkesin duruyor. E, Water Saba denen su, iç, su içilebilen şeyler de var. İnternette bulursam, fabrikada içinde resim çekmek yasak olduğu için çekemem de internette bulursam onun resmini videonun bu kısmına koyarım. Water Saba denen böyle şeyler de var. Oradan su içiyorsunuz. Yanında su mataranız veya suyunuz yoksa sıraya giriyor herkes. Gidiyor oradan suyunu içiyor. Ondan sonra tekrar çalışmaya geri dönüyor. Genellikle bu sıvı alma zamanı üç dakika. Bazı fabrikalarda iki buçuk dakikada olabiliyor veya iki dakika. Anons geldiğinde herkes iş duruyor. Herkes, ekibi kaç kişi? on kişi, on beş kişi gidiyor sırayla oradan suyunu içiyor veya az önce de demiş olduğum gibi su matarası varsa su matarasından suyunu içiyor. Sonra iş tekrar geri başlıyor. Büyük bir nizam içerisinde her şey, bir laubaliliğe ve boş vakit geçirmeye asla yer yok. Ondan sonra tuzlu şekerin varsa ondan da bir tane atabilirsin. Olay böyle yani Japonya'da altıncı, yedinci ve sekizinci aylar çok nemli geçtiği için eğer sıcaklara karşıysanız gelmemeniz sizin için daha iyi olacaktır.
dokuzuncu aydan sonra zaten sekizinci ayın sonlarına doğru bile havalar hafif hafif serinlemeye başlıyor. Bu sıcak zamanların son pik zamanları olmuş oluyor. O zaman gelirseniz daha çok eğlenebilirsiniz. Tabii ki ben sıcakları seviyorum, böyle kanter içerisinde kalsam da sıcağı seviyorum diyorsanız o zaman sekizinci ayda da altıncı ayda da yedinci ayda da gelebilirsiniz. O zaman bir sınır yok. Peki ne zaman gelmelisiniz? Bence üçüncü ayda Japonya'ya gelmelisiniz. Neden derseniz Sakura zamanı, meşhur Japonya'nın kiraz çiçekleri bayramı oluyor üçüncü ayda. Onu da hemen şöyle bir resimle size gösteririm. Böyle oluyor doğa ve bu ağaçların altında insanlar oturup piknik yapıyor, yiyorlar, içiyorlar. Baharın gelişini, bizim bir nevi Nevruz gibi düşünebilirsiniz mevzuyu. Yazın gibi baharın gelişini, yazın gelişini, doğanın tekrar canlanışını, yaşamı ve ölümü temsil ediyor sanırım bu sakura. Onu kutluyorlar. O zaman gelirseniz gerçekten çok eğlenebilirsiniz. sekizinci ay gibi falan e, geleneksel bayramlar oluyor. sekizinci ayın sonları, dokuzuncu ay, hatta onuncu ayda olan yerler de var. Matsuriler yani. Orada Matsurilere de gelebilirsiniz. Aynı şekilde o üçüncü ayda da oluyor. on ikinci ayda da gelebilirsiniz. Yeni yıl için büyük şehirleri ziyaret etmek istiyorsanız Tokyo gibi, Osaka gibi, Kyoto gibi oralarda büyük şehir hayatını deneyimlemek istiyorsanız istediğiniz zaman gelebilirsiniz ama büyük şehirler altıncı ay, yedinci ay ve sekizinci ayda gerçekten e, yeşillik daha az olduğu için, asfalt olduğu için zemin sıcak daha çok insanın böyle yüzüne yüzüne vuruyor. Sıcağı sevmiyorsanız kesinlikle sekizinci aydan sonra veya da beşinci ayın sonlarına kadar Japonya'yı ziyaret etmeniz sizin için daha verimli olacaktır. Kış turizmi için de Japonya'da destinasyonlar var. Dünyada çok popüler değil ama Avustralya'dan falan gelenler çok var yani. Nagano bölgesine kış turizmi için birçok insan ziyaret ediyor. Hokkaido'ya aynı zamanda ziyaret edenler de var. Japonya dört mevsim ziyaret edilebilir bir ülke aslında. Okinawa var, bizim Antalya gibi yani her mevsim sıcak. İstediğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. El değmemiş müthiş adalar var böyle. Suyun berraklığı, temizliği, güzelliği ve insanın az oluşu. Mükemmel lokasyonlar var. Sahil şeridi boyunca da Türkiye gibi, Antalya gibi böyle bir sürü oteller falan da yok. Oteller var ama böyle bu kadar sık değil. O yüzden doğanın keşfedilmemiş ve el değmemiş doğanın tadına varabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, şu an hala terlediğim için altıncı, yedinci ve sekizinci ayda Japonya'yı ziyaret etmeyi düşünüyorsanız bir kere daha düşünün. Tabii ki bunlar dışında tatiliniz yoksa bu durumda yapacak bir şey yok yani. Bu sıcağa katlanacaksınız. Belki çalışmadığınız için arabanın kliması açık şekilde falan da ziyaret edebilirsiniz ama şu an arabayı otoparka bıraktım. İnanın şimdi gidip direkt olarak acil bir durum olsa arabaya otursam direkt yakar yani, yakıyor. <laughs> O yüzden önce arabayı çalıştırıyorum. Kapıları, camları kapatıyorum. Önce açıyorum, havayı çıkartıyorum. Sonra tekrar kapatıyorum. Klimayı sonuna kadar açıyorum. beş ila yedi dakika sonra araba serinlemiş oluyor. O zaman oturabilirsiniz. Gerçekten felaket bir sıcak var. Hatta bu parkı da size göstermek istiyordum. Paylaşmak istiyordum ama galiba bugün yapamayacağım bunu. Şu an çünkü on iki bir gibi yani saat, güneşin en tepede olduğu saat. Ancak şöyle bir oturduğum yerden gösterebildiğim kadar göstereyim diyorum. Böyle bir parktayım. Yaşamış olduğum eyaletin en büyük şehir parkı burası. Bu görünenlerden çok daha fazlası var. Köprüler var içerisinde, yürüyüş yolları var. Çok güzel, çok keyifli bir park. Hafta içi çalışmanın yorgunluğunu burada atabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi küçük Çadırlarını getiren insanlar da burada güneşten korunmak için bir çadır. Burada konaklamak için değil. Bu şekilde güneşin zararlı ışınlarından korunarak günlerini geçiriyorlar. Güneşte böyle oynayanlar da var. Tabii ki bunlara ben merak ve hayret içerisinde bakıyorum. Ya bende bir sorun var ya bunlar güneşe karşı dayanıklı. Aklımda deli sorular var bu konuyla ilgili ama yapacak bir şey yok. İnsandan insana demek ki hisler değişiyor ama kesinlikle abartmıyorum. Çok ciddi söylüyorum, aşırı sıcak yani şu anda. Gösterge otuz ikiyi gösteriyordu en son. Ama hisler söylemiş olduğum gibi elli. Çalışanlara Allah yardım etsin diyorum bu sıcak havalarda. Hafta içi ben de çalışıyorum, bana da yardım etsin. Her ne kadar klimalı yer olsa bile gerçekten yakıyor. Gerçekten çok sıcak. Evet, yavaş yavaş böyle bir parktayım. Söylemek istediklerimi söylediğimi düşünüyorum. Japonya'ya gelmeniz gereken ayları da söyledim. Gayet çok güzel eğlenirsiniz. Bu şekilde de kiraz çiçeklerini görebilirsiniz. Şu an görüntüye onları ben koyarım videoyu düzenlerken. Yaşamı, ölümü ve baharın gelişini bir arada kutlayabilirsiniz. Sevdiklerinizle ağaçların altında oturup piknik yapabilirsiniz. dokuzuncu onuncu ay gibi sonbaharı deneyimleyebilirsiniz. on ikinci aydan üçüncü aya kadar kış turizmini seviyorsanız kışın deneyimleyebilirsiniz. Bunu da Nagano veya Hokkaido, daha da kışın derinliklerine gitmek istiyorsanız. Orada Cengiz Han, yani atalarımız mı oluyor artık, Cengiz Han yiyebilirsiniz. Onlar kuzu ya Cengiz Han diyorlar oradakiler. Zamanında galiba ilk defa oradan gelmiş, Hokkaido'ya gelmiş kuzular falan. Detayını internetten öğrenebilirsiniz. Kısaca Japonya'yı aslında dört mevsim ziyaret edebilirsiniz. Yaz turizmi için, kış turizmi için ve deniz turizmi için de Okinawa gayet mükemmel bir destinasyon. El değmemiş doğayı sonuna kadar deneyimleyebilirsiniz. Bizim Türkiye'den baktığında çok bilinmiyor. Avrupa vesaire işte yakın ülkeler daha fazla biliniyor. Ancak Japonya o ülkelere nazaran bir tık daha pahalı olarak ziyaret edebilirsiniz ama mükemmel bir deneyim yaşayacağınıza hiç şüpheniz olmasın. Muhakkak Japonya'yı yazında, kışında, ilkbaharda da, sonbaharda da ziyaret etmenizi şiddetle öneririm. Sadece sıcakları çok sevmiyorsanız, bugün biraz bunaldım herhalde sıcaklardan. O yüzden böyle bir video yapma ihtiyacı hissettim. altıncı ay, yedinci ay ve sekizinci ayda uzak durun. altıncı ayda yağmurdan dolayı uzak durun diyorum. Aslında çok çok böyle sıcak olmuyor. yedinci ve sekizinci ay gerçekten dayanılmaz sıcaklar oluyor. Onun dışında dediğim gibi terlemeyi seviyorsanız ve bir sorun teşkil etmiyorsa sizin için, hem terlemek hem gezmek istiyorsanız istediğiniz zaman yaz içinde, kış içinde, deniz turizmi içinde, kayak turizmi içinde Japonya'yı ziyaret edebilirsiniz. Özellikle Avustralyalılar çok fazla bu bölgeye geliyorlarmış. Ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim. Bundan bir iki yıl önce öğrendim. Böyle bir video yapmak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, faydalı bulduysanız yorum yapmayı vesaire unutmayın. Şu an çok sıcaklar olduğu için dilim biraz son söyleyeceklerim birbirine dolandığını siz de fark etmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayınız. Hala abone olmadıysanız kanalıma abone olabilir ve büyümeme destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomun konusunu siz de seçebilirsiniz. Video çekmemi istediğiniz konular hakkında yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize Kendinize çok iyi bakınız. Bugün deniz kenarında olmasam da Pasifik'in kıyısından size seslendim. Bay bay. Bir sonraki keyifli bir videoda görüşmek üzere. Deneyimlerimi anlattım. Sanki rahatladım biraz. Şimdi biraz uyumak istiyorum burada.